Kıkır kıkır eğlence ormanı.
Bugün bayram, neşe dolu hopla tavşan.
Yaşasın! Sonunda bayram geldi. Heh, kapım çalıyor. Bakalım kim gelmiş? Hoş geldin kirpicik. Senin de bayramın kutlu olsun kirpicik. Hadi birlikte gidelim. Herkesin bayramını kutlayalım. Kuşlar, bayramınız kutlu olsun. Hadi gelin bayramlaşalım. Aa, kimse yok galiba evde. Aa, kuşlar tatile gitmiş galiba. Gel kirpicik, biz de Pamuk Anne ve Bebiş'le bayramlaşalım. Pamuk Anne, tatlı Bebiş, bayramınız kutlu olsun. Aa, onlar da tatile gitmiş galiba. Olsun, biz de kuzucukla bayramlaşırız. Kuzucuk, hadi kapıyı aç bayramlaşalım. Kuzular da tatile gitmiş. Gel kirpicik, biz de kunduzlara gidelim. Kunduz, bayramın kutlu olsun. Aa, kunduz da tatile gitmiş. Ama sincap kesin evdedir. Hadi gel sincap'a gidelim. Sincap, bayramın kutlu olsun. Herkes tatile gitmiş, bir biz kalmışız. Bütün orman bize kaldı. Hadi gel, keyfini çıkaralım ormanın.
Ve mutlu son. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen.